Bu ilk yaptığımız, bu ikinci.
Evet, böyle bir ayna çerçevemiz var ve bunu sarmayı göstereceğim şimdi. İki çeşit sarma türü var. İlkinde ilk iki çubukla başlıyoruz. Tek çubukla önce sararak gidiyoruz. Şu çivileri kapatıyoruz. Sıkıca sarmanız gerekli. Şimdi göstermek için bunu burada bırakıyorum. Diğerini devam edeceğim. Şimdi kenara alalım. Aldım. Ve şuradan diğerine tersten çapraz olarak sararak gidiyorum bunu da. Birini yukarıdan aşağıya doğru gittiysem diğerini aşağıdan yukarıya sıkı bir şekilde devam ediyoruz.